Herkese merhaba. Bu bölümde sizlerle finans dünyasının hani o hem çok güçlü ama bir o kadar da yanlış anlaşılan iki enstrümanını konuşacağız. Varantlar ve sertifikalar. Hazırsanız gelin bu karmaşık görünen kodları hep birlikte kıralım. Şöyle bir düşünün. Daha az sermaye ile piyasada çok daha büyük bir etki yaratmak. Hatta piyasalar çakılırken bile para kazanmak. Kulağa biraz fazla iyi geliyor, değil mi? Ama aslında mümkün. İşte bugün inceleyeceğimiz araçlar yatırımcılara tam da bu kapıyı aralıyor. Ve bu kapının anahtarı da kaldıraç dediğimiz konsept. Tamam, hemen ilk konumuzla başlayalım. Varantlar. Bunları yatırımcının araç kutusundaki gelişmiş bir alet, hatta doğru kullanıldığında finansal bir süper güç gibi düşünebilirsiniz. Peki bir varant tam olarak nedir? Bakın, tanımdaki en kilit kelime hak. Varant size bir şeyi yapma hakkı verir, yükümlülüğü değil. Yani gelecekte bir hisseyi, endeksi ya da herhangi bir varlığı bugünden belirlediğiniz bir fiyattan alma veya satma seçeneğiniz olur. Ama bunu yapmak zorunda değilsiniz. Bütün kontrol sizde. Gelin bu tanımı biraz daha basitleştirelim, dört kolay adıma bölelim. 1. Neyin üzerine işlem yapacağınızı seçiyorsunuz. Diyelim ki bir hisse senedi. 2. Gelecekte bu hisseyi hangi fiyattan alıp satmak istediğinizi belirliyorsunuz. 3. Bu hakkın ne kadar süreyle geçerli olacağını, yani vadesini saptıyorsunuz. Ve son olarak dördüncü adımda alım hakkımı yoksa satım hakkımı istediğinize karar veriyorsunuz. İşte bu dört adımla varantın temel iskeletini kurmuş oluyorsunuz. Varantın ne olduğunu anladığımıza göre şimdi biraz daha derine inelim. Gelin bu aracın temel bileşenlerine, yani anatomisine ve farklı türlerine bir göz atalım. İşte varantların en güzel yanlarından biri de bu. Piyasanın her iki yönüne de oynayabiliyorsunuz. Eğer bir varlığın fiyatının artacağını, yani yükseleceğini düşünüyorsanız, size gelecekte daha ucuza alma hakkı veren bir alım varantı, yani call alıyorsunuz. Yok, tam tersi, fiyatın düşeceğini öngörüyorsanız, o zaman da size gelecekte daha yüksek fiyattan satma hakkı veren bir satım varantı, yani put seçiyorsunuz. Peki bütün bunların pratikteki anlamı ne? Aslında olay şu. Varantlar size asimetrik bir getiri sunuyor. Yani en kötü ne olur diye sorduğunuzda cevap basit. Sadece en başta ödediğiniz o küçük primi kaybedersiniz. Hepsi bu. Ama ya tahmininiz doğru çıkarsa? İşte o zaman kazancınızın teoride bir sınırı yok. Bu inanılmaz potansiyel, kaldıraç etkisi dediğimiz şey sayesinde mümkün oluyor. Ama tabii ki bir de madalyonun diğer yüzü var. Unutmayın, varantlarda zaman sizin en büyük düşmanınız. Vade tarihi yaklaştıkça varantın değeri, hani güneşte bırakılmış bir buz gibi sürekli erir. İşte finans jargonunda buna zaman değeri kaybı diyoruz.
Varantlar sık sık opsiyonlarla karıştırılır ki bu çok normal ama bu tablo aradaki temel farkları çok net gösteriyor. Varantlar aynı hisse senetleri gibi spot piyasada işlem görür, opsiyonlar ise vadeli işlem piyasalarında. Ama belki de en önemli fark şu, varant alırken bir teminat yatırmanız gerekmez. Risk dediğiniz şey tamamen ödediğiniz o ilk primle sınırlıdır. Opsiyonlarda ise işler biraz daha karmaşık, teminat, hatta ek teminat çağrıları gibi yükümlülükler devreye girebiliyor. Şimdi de yatırım araç kutumuzdaki ikinci enstrümana geçelim. Sertifikalar. Aslında bunlar varantlarla biraz akraba sayılırlar ama göreceksiniz ki oyunun kuralları burada epey farklı. Sertifikanın özü şu, elinizde doğrudan o varlığın kendisi yok. Onun yerine o varlığın performansına göre ürünü çıkaran kurumdan yani ihraççıdan bir alacak hakkınız var. Yani aslında ihraççıya karşı bir alacak talebiniz oluyor ve yatırımınızın kaderi de o performansa göre şekilleniyor. İşte bu. Sertifikalarla ilgili en kritik altı en kalın çizgiyle çizilmesi gereken nokta. Bu enstrümanlar tamamen onu ihraç eden kurumun mali gücüne ve itibarına bağlıdır. Neden mi? Çünkü bir sertifika o kurumun bilançosunda bir borçtur. Dolayısıyla bir sertifikaya yatırım yaparken aslında o sertifikayı çıkaran kuruma da bir nevi güven oyu vermiş oluyorsunuz. E tabi sertifikaların da kendi içinde çeşitleri var. Gelin şimdi en popüler, en dinamik ve belki de en riskli olanına, yani turbo sertifikalara biraz daha yakından bakalım. Turbo sertifikalar adından da anlaşıldığı gibi size çok yüksek bir kaldıraç sunar. Ama bu gücün de ağır bir bedeli var. Öyle bir bedel ki yatırımınızın bir anda yok olmasına neden olabilir. İşte o dramatik özellik bu, bariyer seviyesi. Piyasada buna knockout seviyesi de derler. Bunu sertifikanın adeta kırmızı çizgisi, ölüm çizgisi gibi düşünebilirsiniz. Dayanak varlığın fiyatı o önceden belirlenmiş seviyeye sadece bir anlığına, bir saniyeliğine bile değse, oyun biter. Sertifika o saniye anında ve geri dönüşü olmayacak şekilde değersizleşir. Yani yaptığınız bütün yatırım tek bir anlık fiyat hareketiyle tamamen sıfırlanabilir. İşte turbo sertifikaların en büyük riski de, en ayırt edici özelliği de tam olarak bu. Elbette piyasadaki tek sertifika türü turbo değil. Örneğin bir varlığa indirimli fiyatla girmenizi sağlayan iskontolu sertifikalar var veya belli endeksleri birebir takip eden endeks sertifikaları ya da belli koşullar sağlandığında size prim ödemeyi garanti eden bonus sertifikalar gibi farklı risk ve getiri profillerine sahip başka seçenekler de bulabilirsiniz. Peki şimdi tüm bu öğrendiklerimizi bir araya getirme zamanı. Bir yatırımcı için en önemli çıkarımlar neler? Bu iki enstrümanı arasındaki en temel farklar ve en kritik riskler hangileri? Odaklanalım.
İşte bu slide bütün konuyu aslında mükemmel bir şekilde özetliyor. Eğer bir varant aldıysanız sizin en büyük düşmanınız zamandır. Vadeye doğru giden her gün varantınızın değeri yavaş yavaş damla damla erir. Ama bir turbo sertifika aldıysanız en büyük düşmanınız o tek bir fiyat seviyesidir, bariyer. Fiyat o kırmızı çizgiye dokunduğu an her şey biter. Anında. Aklınızda kalması gereken en temel ayrım bu. Varantın ana riski zamanla değerinin erimesidir. Turbo sertifikanın ana ve en belirgin riski ise tek bir fiyat hareketiyle ürünün knockout olmasıdır. Yani birinde yavaş yavaş erimeyle, diğerinde ise ani bir darbeyle savaşıyorsunuz. Sonuç olarak hem varantlar hem de sertifikalar, kaldıraç sayesinde küçük bir sermaye ile büyük getiriler elde etme potansiyeli sunan gerçekten çok güçlü araçlar. Ama unutmayın, bu güç beraberinde çok büyük riskler de getiriyor. Bu yüzden kendinize sormanız gereken en önemli soru şu: Ben bu iki ucu keskin kılıcı kullanmaya ve getirdiği riski yönetmeye gerçekten hazır mıyım? Cevap tamamen sizin yatırım stratejinizde ve risk toleransınızda saklı.